Değerli arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda Lunc Coin hakkındaki kendi yorumum olsun, son güncel gelişmeler olsun, Lunc Coin'de neler oluyor, ileride ne olabilir gibi konuları işleyeceğiz. Daha çok aslında kendi yorumlarımı, kendi gördüğüm resmi sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi grafikte Lunc'ta elli sekizlerdeyiz. altmış iki ila elli sekiz arasında bir konsolide olmuş gel git yapıyoruz. Yaklaşık iki haftadan beri bu bölgelerdeyiz. Henüz yetmiş ikiyi de kıramadık, bir yön tayin edemedik dostlar Lunc Coin'de. Hacmimiz de zaten oldukça düşük. Aslında Lunc'ta Allah'a emanet bir durumdayız. Sizlere söyleyeyim. Şimdi nasıl Allah'a emanet diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi Lunc'un hacminin çoğu Binance'ten geliyor. Binance şimdi biliyorsunuz e, Lunc faciası olduktan sonra ayı piyasasına girdik. Ayı piyasasına girdikten sonra da Binance'in C E O'su C Z Lunc topluluğunun arkasında durdu. Binance borsasındaki yapılan e, alım satımlardaki fee yani işlem ücretini Lunc'u yakmak için Lunc'un burn cüzdanına gönderiyor. Bu, bu şekilde Lunc'u da desteklemiş oluyor. Bunu yapmasının nedeni nedir? Ee, biliyorsunuz dostlar hiçbir şey çıkarsız olmaz. Tamamen Lunc topluluğunun Binance borsasından çıkmaması ve Binance'ın kendi imajını Lunc'un büyük topluluğunda çizdirmemek için bunu yapıyor ve yapmaya devam ediyor. Güzel bir şey. Ancak ben şöyle size söyleyeyim, biz Binance'ın sırtında gidiyoruz şu anda. Ee, tabii birçok coin de Binance için önemli çünkü Binance'de büyük balinalar var, okey. Ancak e, dostlar bu destek bir gün son bulursa ne olacak? İşte burada sıkıntı var çünkü şu hacim çok kötü. Yani altı nokta yetmiş sekiz, daha önce on birlerdeydik. Yani bu demek oluyor ki Lunc'a karşı ilgi şu sıralar oldukça düşük. Şimdi öte yandan biraz daha geri çekilelim. Şöyle geriden bakalım. Şimdi Lunc hikayesinin çoğunu zaten bitirmiş görünüyor. Bir Coinbase sitelemesi gelmesi lazım. Bir de ekosistemde kendi Lunc Coin'i böyle bir utility token tarzında e, yapabilirlerse, tabii o da geçmişteki sıkıntısından dolayı çok fazla ekosisteme gelen de yok. Şu anda topluluk validatörler bir şeyler yapmaya çalışıyor. En son bir güncelleme geldi. Ancak o güncelleme de çok çok başarılı olamadı. Şimdi biz Lunc Coin'deki e, yani bizi yükseltecek olan şeyin ne olduğunu düşünüyoruz mesela. Boğa piyasası değil mi? Ama şu an boğa piyasasına daha çok var arkadaşlar. Çok var derken şöyle, henüz Ethereum daha tam böyle sekiz on bin dolarlara gidemedi. Şimdi bu ayda e, Ethereum tarafından bir açıklama geldi. on bin Ethereum yakacaklar. O yüzden e, altcoin'lerde bir düşüş meydana gelecek. Aslında konsolide olmamız burada güzel. E, şu anda kemik kitle duruyor yani Lunc'ta. İnananlar duruyor. İşin tuhaf tarafı da şu.
Lunc'ta çok Türk yatırımcı var dostlar. Bakın e, Binance Global'de yirmi dört saatte hacim bir nokta otuz sekiz milyon. Bizim Türkler hani Binance T R'de hani Türk lirasıyla yaklaşık altı yüz dört bin dolarlık bir işlem yapmışlar. Neredeyse globaldeki hacmin yarısı. Bu da şunu gösteriyor. T L ile Lunc Coin alışverişi çok yapılıyor. Yani Türklerde Lunc Coin çok fazla. Ben de şimdi şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi her kriptonun bir hikayesi vardır bilirsiniz. Kripto doğar, ön satışla veya Hub One gibi platformlardan da olabilir. Coin doğar, yani aslında token doğar. Sonra ne olur? Ufak ufak borsa listelemeleri gelmeye başlar. İşte ne gelir? Bybit gelir, KuCoin gelir, B E X C gelir, sonra Binance gelir. Asıl Binance'ın ligi çok farklı. Çünkü orada balinalar var. Sonra Coinbase gelir. Coinbase'e biraz daha geç gelir. Niye geç gelir? Çünkü Coinbase'e regülasyon biraz daha fazla. Amerika tarafında öyle her coin'i listelemiyorlar. Coinbase'de listelenmek gerçekten çok zor. Meme coin'lerden biliyorum ben. Hala daha birçok bildiğimiz meme coin'ler bile listeli değil yani Coinbase'te. Şimdi o yüzden Coinbase'in Lunc Coin'e gelmesi şu an çok zor. E, ekosisteme bakıyorsun. Şimdi validatörler bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sadece güncellemeler, cartçurtlar falan geliyor. Şunu demek istiyorum. Yani Lunc Coin'de hikayenin artık bir sonuna geldik. Neredeyse bitirdik. Ya biz şu anda Lunc Coin'de sadece şunu gözlüyoruz. Boğa piyasası. Boğa piyasası geldiği zaman yükseleceğiz. Şimdi benim burada düşüncem şu arkadaşlar. Biraz geriden bakıyorum dediğim gibi konuya. Şimdi ben Lunc Coin yatırımcısı olsam zaten şöyle bir durum var. Eğer bu Lunc Coin'i geçen sene senenin başına falan almış insanlar şu an yüzde kırk yedi zararda görüyorsunuz. Son doksan günde sıfır nokta seksen yedi zararda, son otuz günde de iki nokta otuz yedi zararda. Yani şu doksan günle otuz gün arasında alanlar aslında şu an başa baş noktasında diyebiliriz. Ancak benim burada söylemek istediğim şu: Lunc Coin'de hikaye bitmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Lunc Coin bundan sonra ne yapacak? Şimdi tekrar başa geliyorum. Coin listelenir dedik. E, ufak ufak basamakları çıkar. Basamakları çıktıkça likitte alır, yatırımcı alır, büyür gider. E şimdi biz kripto piyasasındayız arkadaşlar. Bu piyasadaki coinler bir işe yaramıyorsa, yani token kendi ekosisteminde dönmüyorsa, Solana gibi düşünün, ölüp gidiyor. Şimdi Lunc'ta da aslında bence hikaye bitmiş. Belki sonlarını oynuyoruz. Binance'ın sırtında gidiyoruz arkadaşlar. Bir listelenmeyen bir borsa var. O da Coinbase'tir. Coinbase'e listelenmek de hiç kolay değil. Özellikle bu zaten Do Kwon yüzünden. Ee, orada da biliyorsunuz yasal işlemlerde suçunu aslında kabul etmiş. Ama e, Amerika tarafında dediğim gibi listelenmek kolay değil. Bu Lunc'un en zor e, olayı olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi Lunch'ta sadece biz yükselmeyi boğa piyasası olarak görüyoruz. Böyle bir sıkıntı var öncelikle. Benim resimde gördüğüm bunlar. Ancak şimdi alternatif tokenlara, yani coinlere yönelmek lazım. Burada yatırımcının en büyük hatası şu bana göre. Coin'le duygusal bağ kurmak. Bu çok kötü arkadaşlar. O coin'le duygusal bağ kurarsanız şayet hiç satmazsınız. Düştüğü zaman da moraliniz bozulur, bozulur, çok canınız sıkılır. Bir risk analizi yapmazsanız e, kötü olur. Coin sizin elinizde kalır açıkçası. Boğa piyasasını beklemek zorunda kalırsınız. Şimdi bizim paramız değerli arkadaşlar. Biz Türkiye'de yaşıyoruz ve gerçekten bu ülkede para kazanmak, özellikle asgari ücret çok e, düşük biliyorsunuz. Zor. E, benim demek istediğim şey şu arkadaşlar. Eğer ki portföyde büyük lunc coin tutuyorsunuz ve başa baş noktasındaysanız alternatif meme coinlere yönelmenizde fayda var. Mesela şu an Solana'daki Bonk. Şimdi Solana'ya yarın bir gün E T F gelecek. E, Bonk bundan faydalanmayacak mı? Faydalanacak. Veya e, böyle haberler kovalamanız lazım. Veya Binance'te listelenmemiş meme coinler. Bakarsınız market, coin market cap'e yüz elli iki yüzlerdeki coinlere e, Binance'te listelenmemiş, listeleme potansiyeli olabilecek mesela P-Coin. Bunlara yönelebilirsiniz. Hani sadece tek portföyde lunc coin varsa gerçekten sıkıntı. Şu an Binance'in sırtında gidiyoruz. Allah'a emanet gidiyoruz. Hacim çok düşük dostlarım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, burada umutsuzluk e, aşılamak istemiyorum hiçbirinizde. Ancak şu anda geriye çekilip gördüğümde Lunch'ta böyle sıkıntılar var. Sonuna gelmiş durumdayız. Umarım kendimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ee, tabii ki Lunc Coin videolarını çekmeye devam edeceğim. Bir gelişme, büyük bir gelişme olursa seve seve yani onu sizlere haber vermek istiyorum. Ancak şu anda Lunch Coin'de gördüğüm bu arkadaşlar. Bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. M E X Global borsası benim de severek kullandığım bir borsa. Özellikle büyük borsalara listelenmeden önce meme coinler burada listelenebiliyor. Onları yakalayabilirsiniz. Güzel karlar sağlayabilirsiniz dostlar. Ayrıca spot işlem veya vadeli işlem yapıyorsanız çok düşük komisyonlarla işlem yapabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.